Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm, yepyeni videoya hoş geldiniz. Videoya başlar başlamaz like atıyoruz, devam ediyoruz. Bir önceki videoda like istedim çünkü 300 like geldi. Yani istemeyince 70 geliyor, isteyince 300 geliyor. O yüzden istemek zorunda bırakıyorsunuz insanı. Kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar öncelikle Knightpin, diğer siteler biliyorsunuz hepsi komisyona geçti. Knightpin hala sıfır komisyonla devam ediyor. Çok fazla siteye bir talep var ve bu bizi çok memnun ediyor arkadaşlar. Alp de bunun özel arkadaşlar tek videoluk dedi ki 10 tane kardeşime benden 150 lira bayram harçlığı ver. Ben de tamam kanka dedim. Videoyu beğenip yorumlara Knightpin yazan, zaten ekranda görüyorsunuz, farklı bir şey yazmanıza gerek yok. Videoyu beğeniyorsun, yorumlara Knightpin yazıyorsun. 100 lira bayram harçlığını cebine koyuyorsun, devam ediyorsun. Knightpin'e hemen üye oluyorsun. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Bir veya iki video sonra artık Knightpin'e özel indirimli itemler koyacağım. Özel indirimli item dediğim şu arkadaşlar. Mesela Kalep ne kadar abi? 8 GB. GB ne kadar? 800 lira. Yani 6400 lira yapıyor değil mi Kalep? Ben duyurusunu yapacağım videoda. Knightpin'e normalde 6400 lira şu an satışı var ya. Knightpin'e tak diye 4000 liraya koyacağım. Alan arkadaşımıza hayırlı olacak. Veyahut da farklı bir item fark etmez. Vixen 7 olur. Pazarda mesela 160 M. Tak Knightpin'e 800 liraya koyacağım. Yani 1 GB'ye alıp şurada bir pazarcıya verseniz 50 M. Yani 400 lira kar edeceksiniz. O derece uygun itemler koyacağım arkadaşlar. Tabi bunun bilgilendirmesini size önceden bir önceki videoda belirteceğim. Diyeceğim ki arkadaşlar akşam saat 8'de Knightpin'e 3 tane eşya koyacağım. 8'de, 8.30'da, 9'da. Hepsi indirimli bir şekilde random itemler. Onlara da nereden ulaşacaksınız arkadaşlar? Knightpin'e geldiniz arkadaşlar. Karşınızda bu sayfa var. Mağazalara giriyorsunuz. Burada benim mağazam zaten aktif olarak duruyor. Mağazaya girdiniz. Ya saat 8 dedim ya. F5 yapman yeterli. Saat 8 F5 F5. Uygun itemi gördün hemen koymuşum. Hemen ilanınızı elinde. Bu da sizi satın alırlar. İlan benim olduğu için alamıyorum. Hemen ilanı satın alıyorsunuz. Çok güzel uyguna kelepir fiyata itemler bırakacağım. Bu arada şunu da açık ve net söylemek istiyorum. Knightpin'le aramda herhangi bir sponsorluk yok arkadaşlar. Alp Sky 4 yıl önce ben pazara başlarken çok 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 fazla yardımcı oldu. Aşırı fazla yardımcı oldu. Bütçemin yetmediği yerde misal veriyorum 30K'lık liste geldi, 4 yıl önceden bahsediyorum. 30 bin lirayı düşünün. 4 yıl önce benim araba 100 bin liraydı. Şimdi benim araba 600 bin lira. Hani o kadar aslında 15, 20, 30K'lar değerliydi. Liste geliyordu. Alp'e diyordum ki benim nakit yok kardeşim, sen al. O derdi ki Musa al sen listeyi, parasını ben atarım. Sattıktan sonra ana parayı at yeter. Kârı senin olsun. Bunların hepsini zamanında beni pazara adapte etmek, pazarda beni büyütmek için, hani bugünlere getirmek için kullandı. Knightpin'e bu saatten sonra elimden gelen bütün desteği maddi manevi yapacağım arkadaşlar. Bir önceki videoda bak 1000 lira çekiliş yaptık. Daha açıklamadık onu. Açıklayacağım onu da, kusura bakmayın. Hep araya kaynıyor. Onu da bir sonraki video açıklarız. Onu da cebimden yaptım. Bunları da cebimden yapacağım. Ve Knightpin'de herhangi bir sponsorluğum yok arkadaşlar. Zaten yeni kurulan bir site.
İster istemez bir ton masrafı olan bir site. O yüzden elimden gelen desteği yapacağım. Yanlış anlaşılmaya mal vermeyelim ve bol bol Knightfin'de ucuz item göreceksiniz benim mağazamda. Hatta ilk videonun hatırına şöyle yapalım dediğim gibi. Vixen 7'yi 1000 liradan siteye koyayım. Bak Vixen 7'yi 1000 liradan siteye koyuyorum. Bakalım kim alacak. Hatta Vixen'e bakalım arkadaşlar şöyle. İlk itemi yapalım. Bu gittikçe büyüyecek. Gittikçe çoğalacak. Belki 5-6 tane itemi set halinde koyacağım. Mesela artı 0 takı set koyacağım. Neredeyse bu fiyatının altına böyle. Ne item olduğunu bilmeyeceğiz. O an öğreneceğiz. Bazen videoda info da vermeyeceğim. Mesela şu an Vixen dedim, Vixen demeyeceğim. Diyeceğim ki 3 tane sürpriz eşya. Ha fiyatını da söylerim. Çünkü arkadaşlar bazı arkadaşlar sadece o item için bakiye yükleyecektir. O yüzden arkadaşlar sitede bakiyeniz hazır olsun. Ben size söyleyeceğim. Mesela şu an ortalama Vixen'in fiyatı 180'e. 180 çarpı GB 800 lira çarptığınızda 1440 lira yapıyor. Ben bunu 1000 lira siteye koyacağım. Bunu oyundan gelin 170 liraya 5 dakika içerisinde satarsınız. Bakayım bir dakika. Bak. Adam 175 vermiş bile. Ben 180 demişim. Direkt geliyorsun bu arkadaşa 175'e veriyorsun. Bak söylüyorum. 175'e direkt bu arkadaşa veriyorsun. Çarpıyorsun. Gidiyorsun siteye GB'ni satıyorsun. Paran direkt 1400 oluyor. 400 lira havadan kazanıyorsun. Her videoda böyle bir item. Kimi zaman büyük item, kimi zaman küçük item, kimi zaman elit eşya, kimi zaman da set eşya arkadaşlar. Vixen'i 1000 liradan saat 8'de siteye yüklüyorum. Şimdi videoya geçiyoruz. Çekilişe katılmayı unutmayın. Haydi bakalım.
Beyler şu akışı trade atıyoruz. Arkadaştan bir tane Golden Snake 8 alacağız. Aslında fazla veriyorum. Harbiden fazla veriyorum ama şimdi pazar fiyatına bakarak da arkadaşlar daha aşağı vermek biraz ayıp olurdu. Biraz fiyatları yükseltmişler. Ne ona göre biraz biz de yüksek vermek zorundayız şimdi. 475'e vereceğiz. Ha 525'e falan gider. Gitmez değil. Açıkça söyleyeyim. Hayırlı uğurlu olsun. Golden Snake 8'i alalım şöyle arkadaşlar. Hadi bakalım biz devam edelim.
Arkadaşlar Vixen 8'ini satıyoruz. 15 almıştık. 17 GB veriyoruz. 7 Vixen'i ben nakit olarak sayıyorum. Zaten 2 GB her türlü gidiyor. O yüzden direkt 2 GB kar hanesi yazıp devam ediyoruz.
Beyler şimdi geldik hemen doğru yoluna. İşten şimdi geldim. İşteyken biraz item al sat birikti. Onu halledeceğiz. Öncelikle aggregate trade atıyoruz. Hatred Blade'ini satacağız arkadaşlar. Hatred Blade 9 arkadaşlar şeyle gidecek. Takas yoluna gidecek. Aynen geldi Hatred Blade. Bu arada Discord'u bir susturayım ben. Şimdi Hatred alacak arkadaşı çağırdım. Gelecek. 9 Golden Snake üstüne nakit anlaştık arkadaşlar. Hatred Blade öyle vereceğiz. Sonra Golden Snake'e de alıcı bulduk. Onu da vereceğiz. O da artık Hatred Blade 8 artı parayla. Bak bir kişi bozuyor. iki kişi item yükseltiyor. <laughs> Hepsini bulduk ettik işteyken. Şimdi de işten geldik. Gece saat görüyorsunuz zaten. 1.20 geçiyor gece. Şimdi hepsini halledeceğiz. Şöyle Shadow geldi arkadaşlar. Hatred 9'unu veriyoruz. O da bize Golden 9 verecek. Tamam. Verdik. Hadi bakalım. Çıkartmamış büyük ihtimal kilidini. Şimdi deneyecek Hatred'ı. Denesin bakalım. Hatred'dan memnun kalırsa, AP falan istediği gibi yükselirse. Of. <laughs> Nasıl parlıyor lan? Bak şimdi. Oy. Takınca hemen parlamıyor. Sonradan parlamaya başlıyor böyle uzunlamasına. Yani şu etraftaki kılıçlar sonradan yükseliyor. Efsane gözüküyor.
Şimdi o deneyecek. APS'den memnun kalırsa Golden Snake'i alacağız. Beyler şöyle Golden Snake'i alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Golden Snake şimdi arkadaşa teslim edeceğiz. Trade'in bende olduğunu da söyledim. Golden Snake de geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi arkadaş gelsin. Onu vereceğiz. İtem onlardaymış arkadaşlar. Şöyle itemi teslim ediyoruz. Golden Snake hayırlı uğurlu olsun arkadaşa. Arkadaşlar bu alışverişte biz Hatred Blade sattık. Golden Snake 9 aldık. Onu da sattık. Burada totalde 15 GB gibi bir karımız var. Bizim burada ne Hatred'dan direkt 15 GB karımız var, ne Golden Snake'ten direkt 15 GB karımız var. Biz iki tane artı 9 item aldık, sattık ve bu aldığımız sattığımız itemlerden totalde ettiğimiz kar 15 GB gibi bir karımız var. 15 GB karı kar hanesine yazıyoruz. Vixen'in parası yavaş yavaş çıkmaya başladı diyoruz. Beyler şu arkadaşa bir tane Golden Snake vereceğiz. Trade attık kendisine. 475 M'den almıştık biliyorsunuz. Arkadaş kabul etsin. O da mı bana trade attı? İkimiz de birbirimize atmaya çalışıyoruz sürekli. Ya bunun da fixlenmesi lazım artık. Biri birini atınca failed vermesi lazım. Saatlerce bekliyoruz mal gibi. Şöyle Golden Snake'ini verdik arkadaşlar. 475 aldık, 530'a veriyoruz. Buradan 60 M gibi bir karımız var. 60 M karımızı kar hanemize yazıyoruz. Videoya devam ediyoruz. Yüzük de vardı.
Attım hacı direkt.
Yüzük pahalıya gitti. Şöyle trade atıyorum. Aldım trade, pardon.
Ha, yüzük lazımdı. Bizimki zaten artı 4.
Yüzük satıldı ya. Gelir gelmez gitti.
Yüzüğü artı 3 mü sattın, artı 4 mü sattın kanka?
Ben de kanka artı 4.
Eyvallah hacı, teşekkür ederim.
Eyvallah baba, hayırlı uğurlu olsun. Oğlum küpe nerede lan benim?
Seninki pazarda hacı. Sana trade attım ben. He?
Ha dur dur alıp geleyim kanka, alıp geleyim pardon. Ben dedim nerede bu küpe? <laughs> Assassin Ring, Belt of Agility, Imperial, Ranger 3. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şimdi Ranger küpemizi sattık. Tamam mı? Ranger küpeyi sattık. Biz diğerinden kar yazmış mıydık? Yazmadık. Biz arkadaşlar bütün itemlerini sattık. Yaklaşık 650 bin lira itemim vardı. Sadece Dark Bamba 8'i kaldı. Diğer itemlerin hepsi A'dan Z'ye satıldı. Onun için abi küpeyle yüzük R4 Ranger ile R4 Ranger Ring ile küpeyi 24K'ya bize, 25K'ya bize verdi. Yani 25 GB'ye verdi. Şu an GB 1000 lira olduğu için 25 GB'ye verdi. Zaten kendisi ucuza verdiğini biliyordu çünkü diğer sattığım itemlerin çoğundan kar yazmadım. Onu söyleyeyim. Yani adamın 100 GB'lik eşyasını sattık, kar almadım. Dedim ki abi sıkıntı yok, sonra alırız. İşte veyahut da Elven Belt'ini sattım. Belf of Antis'ini sattım. Totalde 59 GB mi? Yok, 49 GB orası yapıyor. Sattım, kar almadım. O da hepsinden kar almadım bildiği için dedi ki Musa bunları 25 GB'den ben sana vereyim. Ben şimdi yüzüğü sattım 18'e. Küpeyi sattım 18'e, 36 GB gibi bir kar kaldı oradan. Hadi yüzüğü saymayalım. Yüzüğün karı önceydi. Bayağı oldu. O 3-4 gün oldu. Biz sadece küpeyi sayalım. 25 bölü 2 dediğimizde 12,5 GB'ye falan gelmiş oldu bize. 12,50 eksi 18 GB dediğimizde 550 M gibi bir kar bıraktı o takı bize. Artı 3 takı bize 550 M kar bıraktı. Bunlar bize kaça geldi? O önemli arkadaşlar. Bir tane Assassin Ring geldi. Bir tane Ranger 3 geldi. Bir tane Rogue Helmet geldi.
Bu da Belt of Agility. Ya totalde hepsi bize 13 GB'ye geldi. 130 M'den kafalık geldi. 650 M'den küpe geldi. 300 M'den ring geldi. Belt de 2 GB'ye geldi. Tamam. Ben bunları not alıyorum. Satarken tekrardan şu kadar kar ettik, bu kadar zarar ettik. Söyleriz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de Twitch'te Tahsin şey yapıyor. Artı 7'den artı 8'e basma etkinliği yapıyor. Oraya katılacağız. Birazdan zaten yayın sesini de veririm. Artı 7 eşyayı hep beraber 10-15 kişi 8 atacağız. Bakalım kim 2 geçecek. Ben 2 geçeceğini düşünmüyorum da. Tahsin'ime destek olsun. Kişi sayısı fazla olsun. Ondan sonra belki Rogue Imperial Helmet'ta 8 atarız. Bilmiyorum.
Sayıyorum, hazır. 3, 2, 1.
Lag'a girdi bu arada. Alt chat. Hala <laughs> parça parça geliyor. Hani ben yaktım. Ben yaktıktan sonra baya sonra ismim geldi. Şurada 3 tane aynı anda geçti. Demek ki o milisaniyeyi tutturmuşlar. Helal olsun. Baya katılan oldu. Bu da böyle küçük bir etkinlik olsun arkadaşlar. Alt chat çok dışı değildi. İstediğim gibi değildi ama olsun, sıkıntı yok. Geçeceğine inanmıştım ama. <laughs> Hadi bakalım devam edelim. Beyler şimdi Head'ımızı satacağız. Arkadaş gelsin. Ya Yançar'ın çözünürlüğü çok kötü, okuyamıyorum ki. Var diyor Human mı yazıyor ismi, öyle bir şey. Bu Dex 3'lüyü satacağız 15.5 GB. Ha burada ben atayım dur. O attı zaten şöyle. Dex 3'lüyü veriyoruz. Üzerinde para var, tamam. 15.5 GB'ye hayırlı uğurlu olsun. Alışımız da 15.5 GB'ydi. Aldığımız fiyata gitmiş oldu. Yapacak bir şey yok. Alalı çok oldu arkadaşlar. Aldığımızda hani boşu 15-15.5 GB'ydi. O yüzden 15 GB vermiştik ürünüsüne. Ama alalı çok oldu. 2 hafta civarı oldu. Aldığımız fiyata vermiş olduk. Yapacak bir şey yok. En azından bu nakit parayı kullanırız. Şimdi 4 Dex ürünüsüne talep var bir tane. Onu da aldığımızın 1 GB üstüne satacağız. Ya bunlar alalı çok oldu. Hani PK'ya falan da aldık. Yaklaşık 1,5-2 hafta oldu. O PK sürecine girmeseydik bunlar çoktan satılırdı. Bize güzel kâr ederdik. Bir de Hatred çok fazla basıldı ve pazara çok fazla düştü. 12.5-13 GB'lere kadar düştü. Daha yeni yeni toparlıyor. 14 GB'lere çıkmış tekrardan. Bir ara aşırı derecede basıldı 8. O yüzden millet birbirine sürekli case satıyordu, satılmıyordu. Ama şimdi pazarda kalmamış. Biz de sattık 15.5'tan. Aldığımız fiyata gitti. Yapacak bir şey yok. Neyse bakalım. Hadi devam edelim biz. Kanka takı bende şu an. Amulet of Chaos. İşlerin arasına geliyorum. Burada bir. Oo, trade'i kabul ettim. <laughs> Tamam. Sen de değil mi? Baba hayırlı uğurlu olsun. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi arkadaşım bir tanesi Discord'da pazar yeri var. Orada Amulet of Chaos alınır diye float atmış. 2 gündür falan arıyordu. Bugün de arkadaşım bir tanesi klan parça toplama parçayla düşürmüşler. Bana dedi ki kaç para verirsin? Dedim ki almıyorum. Hani mag eşyası almıyorum ben. Siz de biliyorsunuz ki mag eşyası almıyorum. Sonra aklıma o geldi. Gittim aradım aradım buldum arkadaşı. Dedim ki ne kadar arıyorsun kardeşim?
Bunlar satışa 18 diyor. Hani düşüren kişiler 18 istiyoruz. Arkadaş da 17'yi arıyor. Onlardan biraz indirim, bunlardan biraz çıktırım derken öyle böyle böyle bunlar 16.5'a kadar düştü. Arkadaş da 18'e kadar çıktı. Arada 1.5 GB gibi bir karımız oldu. Sıkıntı yok. Oradan aldık, oraya verdik. 1.5 GB kar ettik. 1.5 GB karı karhanemize yazıyoruz. Vixen'in parasını gün gün ödemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Beyler şöyle trade'i kabul ettik. Bir tane Elite bot alacağız 4 GB'den. Bunu kendim alıyorum açıkçası ama yine satılacak. Set yapar satarız, sıkıntı değil. Ama ara ara PK'ya çıkıyorum diye alıyorum bunu da. Alalım 4 GB'den. Hayırlı uğurlu olsun. Dex'de basılı. Bunlara rune slot atıp ara ara rune deneyeceğim ama Epic Score'ların biraz düşmesi lazım. Bakayım şöyle Epic Score'lar ne kadar. Bazen bunlar 7'e kadar düşüyor, 6'ya kadar düşüyor. O ara alır deneriz arkadaşlar. Zaten sürekli pazardayız. Piyasayı takip ediyoruz. Veya getiriyorlar, o ara alırız. Bunları deneriz. Şöyle iki parça hazır. Zaten kapalı rünlü arkadaşlar. Rün Dex 4'ü basılı. Yani diğer parçaları da buldukça alacağım uygundan. Arkadaşlar şöyle site hesabına trade atıyoruz. Elmon Belt satacağız. 22 GB 25 M'e gidiyor. Aslında bize de 21 GB geliyor. Bu yüzden diyorum abi Nightpin şu an ücretsiz bir şekilde aracılık yapıyor. Normalde bu arkadaşa ben 21'den verecektim ama başka siteden çektiği için 22.250 ona gelmiş oluyor. Ya burada 1200 lira zarar etmiş oluyor. Nightpin'den çekseydi şu an 1200 lira cebinde kalacaktı. Şöyle trade bize demişler. Teslimatı sağlıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Yani bir girin, üşenmeyin. Nightpin'e bir girin. İtem fiyatlarına bakın. Orada teklif verin. Zaten kesinti yok. Pazarcı da size rahatlıkla veyahut da oyuncu da size rahatlıkla item fiyatlarında indirim yaparlar. Adam durduk yere 1200 lirası çöp oldu. Ya kolay mı kazanılıyor para arkadaş? Niye çöp atıyorsun 1200 liranı? Arkadaşlar ben yine upgrade'e bulaşmayacağım dedim ama ufak tefek dedim ki kendim artı birden elit alayım. Göğüslük donluk aldım birkaç tane. Aldım aldım aldım. Salladım. Hepsi yandı arkadaşlar. A'dan Z'ye mesela artı 6 5 tane oluyor. Bir tane 7 olmuyor falan. Dedim ki lan zaten bir tane artı 7 basamıyoruz. 50 masraf yapıyoruz. Bari 7 alıp yakayım. 7'leri topladım 4-5 tane. Bastım, hepsi yandı. Dedim ki 2 tane Imperial alayım. Öyle basayım. Bastım bastım, hepsi yandı. Arkadaş bakıyorum 10 GB masraf oldu. Öyle böyle derken Trina, Karabdis, işte göğüslük 300 M civarı Imperialler falan. Bir baktım 10 GB içeri girmişiz. Hani hiç fark etmiyor insan. Sonra iki tane daha Imperial aldım. Bende kafalık vardı bir tane. Bir tane göğüslük aldım. Üstüne de bastığım 7 Storm vardı arkadaşlar. 7 Storm'u da koydum. Dedim ki olursa böyle olur, olmazsa olmaz. Imperialler yandı. Storm'u bir attım, o da yandı. Sonra gittim pazardan, bildiğim pazardan bir tane, bak her şey yandıktan sonra bir tane kalep aldım arkadaşlar. Bir tane kalep. Bakın kalebi seri seri attım, artı 6 oldu. Bir tane arkana koydum, 7 oldu. Bastım, 8 oldu. Bununla beraber 25 GB içeriye girmişim, farkında değilim. 25 GB şu an 25 bin lira yapıyor. Bunu bastım tekte 7. 7 bin lira falan yapıyor. Beni hayatta kurtarmıyor. 18 bin lira içeride oluyorum hala. Dedim ki ne olacaksa olsun, zaten artı birden geldik. Direkt geçti. Bastım, artı 8 oldu. Üzerimdeki para sıfırlandı. Olsun, problem değil. 30 GB civarına geldi. Şu an takribi değeri 70 GB arkadaşlar. 40 GB gibi bir kâra soktu bizi.
Aga var ya son item ya. Son item ve tekte. Diğer upgrade ile alakası yok. Gittim pazardan çektim tak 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 tak. Of. Ya şu upgrade'den uzak durmam lazım. Pazarda çok güzel katlıyoruz da upgrade'de çok fazla eriyor. Trade atsana sana zahmet. Olur olur, sıkıntı yok abi. Haydi Allah'a emanetsin abi, görüşmek üzere. Arkadaşlar kalep basılır basılmaz satıldı. Sebebi de zaten alacak kişi hazırdı. Benden kaç günden beri kalep istiyordu. En sonunda ben bastım, ben verdim. Faruk abiye gitti. Hayırlı uğurlu olsun. Ha, ne kadara gitti? Ya güzel rakama gitti ya. Beyler şimdi videoyu toparlayacak olursak. Vixen'e biz 128 GB vermiştik. Parasını çıkartana kadar pazara devam edeceğimizi söylemiştik. Ama ben <laughs> görüyorum ki yani ben Vixen alsam da upgrade'e devam ediyorum. Ama kıl payı kurtardık. Yoksa bayağı bir eksiğe gidiyorduk. 128 GB bizim amacımız, kasmamız gereken para arkadaşlar. Bu videoda 24 GB 55M gibi çok güzel bir meblağ kastık. Ve Vixen'in parasını çıkartmak için hala 103 GB 45M gibi bir para kasmamız gerekiyor arkadaşlar. Ben yardırmaya devam edeceğim. Server'ın en ultra elit okçusunu dizeceğiz arkadaşlar. Çok vurur vurmaz, damage'ler atmaz, umurumda değil. Ben o elit okçuyu görmek istiyorum. Bu arada upgrade'in karını yazmak istemedim arkadaşlar. Kaleb alan arkadaş kaç aldığımızı söylememi istemediği için söylemedim. Ve o videoda size yansıtamadığım için onu da herhangi bir karını yazmadım arkadaşlar. Şu an gidişat efsane. Tabii ki her zaman karlar böyle 23-24 GB olmayacak. Burada çok ultra elit itemler satıldığı için, yani server son itemler işte Golden Snake 9, Hatred 9 vesaire vesaire itemler satıldığı için kar böyle yüksek. Normalde bu kadar yüksek kar etmeyeceğiz. Yine 5 GB 10 GB bandında karlarımız olacak video başı. Bu video efsane bir kar vardı. Evet, videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Videoya beğeni atmayı da unutmayalım. Haydi görüşürüz.